Maun suresi Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Dini yalanlayanı gördün mü? Din aleyhinde propaganda yapan, Müslümanlar aleyhinde propaganda yapan, İslam'ın Kur'an'ı savunanlar aleyhine çalışma yapanları. İnşallah. İşte yetimi itip kalkan, yoksul doyurmaya teşvik etmeyen olur. Yani öyle gadlar ki yetime de zulmediyor, yoksulların doyurulmasını da istemiyor, fakirlere yardım da istemiyor. İşte şu namaz kılanların vay haline ki onlar namazlarında yanılgıdadırlar. Gösteriş yapmaktadırlar yani Müslümanlardan da var böyle bakıyorsun e, tam sarıklı cübbeli tam e, Müslüman görünümünde ama e, hem gaddar hem Müslümanlara karşı öfkeli e, yetimlere karşı çok gaddar yoksul doyurmaya teşvik etmiyor Kendinin hayatını önemli görüyor kendini e, rahat yaşatacak şekilde bir tavrı oluyor. Ve ufacık bir yardımı da zekatı da engellemektedir. Yani Müslümanlar yardım edildiğinde de aralarında niye para topluyorsunuz? İşte evet. evini satıp parasını veriyorsun, arabanı satıp parasını veriyorsun. Niye İslam Müslümanlara para veriyorsun tarzında e, Müslümanların gayretini ve şevkini durdurmaya çalışanları da Kur'an işaret etmiş oluyor. İnşallah. Hocam bunlar kimdir, nedir? Niye böyle yaparlar peki? Bunlar kaderde Allah'ın yönlendirdiği, Allah'ın bu şekilde yarattığı imtihan için gerekli olan varlıklardır. Mesela Mehdi devrinde İstanbul'da Mehdi'ye karşı bir yoba zuhur edecektir. Evet. Ya bu onun kaderi. Yani istese de istemese de yapar onu. Yani ki ister. Yani Allah onu öyle yaratmıştır. O görevini yapacak. Vakti saati gelir o. Getirtirir Allah onu İstanbul'a. Hiç alakasız bir yerden alır getittirir. Es hiç alakasız insanlara destek oldurur. Allah'ını ortaya çıkarır. Ona bir faaliyet yaptırır ve o mutlaka vazifesini yapar. Evet. Yani o onun kaderindedir.